İyi günler pek sevgili arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi bu haftanın Perşembe gününün akşam altı sularından sonrasında yine bedava bir asetle sizlerle birlikteyim. Kung Fu animasyonları üzerine bir aset paketi. Şöyle videosunu izleyecek olursak zaten oldukça büyük ve derli toplu bir paket olduğunu görürsünüz. yirmi tane yumruk atma ki Kung Fu diyor ama evet böyle yapılmış gördüğünüz gibi. Bunu galiba V R headset şeyle yapıyor. Yani elindeki galiba PlayStation bir V R'ın elleriydi. Gördüğünüz gibi motion capture ile beraber yapılmış animasyonlar. Bunları aslında siz de yapabilirsiniz galiba belli alet edevatlarla ama çok sürüyor sanırım. Şöyle bakacak olursak kırk iki tane total animasyon varmış bu paketin içinde. Volume bir diyor. Toplam yüz kırk dört ise bundan beş altı tane var herhalde ama ücretsiz olan bu. Normalde kırk beş dolarmış, yirmi iki buçuğa düşüyor. Benim vereceğim kodla beraber sıfır dolara düşecek arkadaşlar. yirmi yumruk, yedi dodge'lama, farklı varyasyonları var diyor. Güzel. Burada kırk iki diyor, orada yüz kırk dört diyor. Bir şuradan bakmak istiyorum. Burada var mı acaba? Bak manekinle beraber geliyor olması da güzel. Bakayım şöyle ineyim. Ha yok, kırk dört falan ya. Şurada ekstra birkaç tane daha var. Almak için arkadaşlar Buy Now'a basıyorsunuz. Buy Now'a bastıktan sonra zaten sizi bir satın alma paneline her zamanki gibi gönderiyor. Bu panele geldikten sonra da ne yapacağız? Her zamanki şeyleri yapacağız. Ne diyeceğiz? Şurada Text No diyeceğiz. Text No dedikten sonra kupon koduna, açıklamalardaki kupon kodunu gireceksiniz. MOTIONCAST. Onayladıktan sonra sıfır liraya düşecek zaten. Birincisini tikledikten sonra da Pay Now deyince satın alacaksınız. İşte bu kadar. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz sonra. Olay tamamen bu arkadaşlar. Peki asıl soru şu. Kung Fu Panda'daki Tiger adam, Kaplan adam haklı değil miydi arkadaşlar? Sanki o adamın hakkıydı ejderha savaşçısı olmak. Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ee, Şişko Kung Fu Panda'daki panda umarım ölür. Görüşürüz arkadaşlar. Yorumlarda bu tartışmayı bekliyorum. Çok çalışmak mıdır yoksa doğuştan yetenek midir? Bunu birçok eser işliyor. Hiçbir de düzgün bir sonuca ulaştıramıyor. Hepinizi saygıyla selamlıyor ve iyi günler diliyorum efendim. Bay bay.